Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Çok değerli, hürmetli kardeş ve bacılar, vaktiniz hayırlı olsun. Türkmeneli izleyicilerimiz, her yerde sizleri mutlu isteriz ve sevincde olmağınızı isteriz. Ardımızda olan bir mescid, bu Mescid-i Kuba. Peygamber Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin Medine'sindedir. Medine-i Münevvere'de. Bu mescid çoxumuz bilir özünü ama Hazreti yaxından bir tarif edək özünü. Mescid-i Kuba, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke'den hicret edenler Medine'ye ilk işleri Medine'de neydi? Bir cami yaptılar. O cami de bu cami'ydi. Birinci cami İslam dininde, İslam aleminde yapılan bir cami Mescid-i Kuba. Bu mescidin temelini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vurdu. Ve özüden sahaba-i kiramlar, Allah razı olsun özlerinden. Birinci cami'ti İslam dininde ve birinci cami'ti Medine-i Münevvere'de, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Medine'sinde. İkinci cami'ti ke mesaha, mesaha Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinden sonra. Bu mescid tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vaktinde yapıldığı indi görüntüsü farklıdır. Peygamberden sonra sallallahu aleyhi ve sellem Osman bin Affan radıyallahu teala anhu arda bir tağyirat yaptırdı özünde. Ondan sonra Ömer bin Abdülaziz Hazretleri, Allah razı olsun özünden. Ondan sonra Padişah ikinci Mahmud Osmanlı Padişahı. Özüden oğlu Abdülmecid birinci Abdülmecid. Ondan sonra bundan kırk bir sene önce bu cami daha tevsiye olundu. Ee, Suudi Arabistan Devleti'nin ahdinde. Bundan üç yıl evveli bir meşruları olundu. Bu tamamıyla daha fazla bir tevsiyeye girinsin. altmış altı bin namaz kılan burada yeri olsun namaz kılmağında. Bu mescidin mekanatı çoktu İslam dininde.
Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurur. Eğer geldiyse bir tane evinde abdest aldıysa, yakandıysa, ondan sonra gelip bu mescitte iki rekat namazı kıldıysa neyin ecrini alır? Bir ümre etmeğin ecrini alır. Bakın bir insan ümrede ne kadar da meşakkat vardı, ne kadar da yorgunluk vardı. Onun ecrini, sevabını burada eğer geldiyse evde abdest alıp geldiyse burada iki rekat namazı kıldıysa aynen bir ümre kadar bir ecir alırsan. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem her şembe günü, her şembe günü gelerdi bu mescitte namazını kılardı. İmme ayaktan gelirdi ve imme rakiben gelirdi davar üzerinde. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin mescidi ve Mescidi Kuba ve e, Şuhada Makbaret Uhud ve aynen vakitta Makbaret el-Baki, bu dört tane eğer geldiyse bir tane geldiyse Mekke'ye, Medine'ye, bu yerlere geldiyse ziyaret etmeyi bunların sünneti. Yani birisi gelip bu mescidi mübareki ziyaret edir, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini tatbik etmiş olur. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şembe gelirdi, bu mescidi ziyaret yapardı. Bunun, bu mescidi gördüğümüz mescid mübarek bir mescid. Eskiden bunun yeri neydi? Burada hurmaları kurdurdular. Bu yerde kurma kurdurdular. Bir yer kimin idi? Sahabi Amr bin el-Avf el-Avsi, Allah razı olsun üzerinden, o kabilenin mesuller de diğer padişahları yahut da reis aşiretleri Hindam bin Hindam, Kelkum bin Hindam Peygamber Efendimiz'e rivayete geçsin bu mekanı hediye etti ve bir rivayete getirip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu aldı özünden bu mescidi mübareki burada tesis ettiler. Le mescidun ussise ale takva. Bu mescid mübarek bir mesciddir.
Bu mescid Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ilk yaptığı bir mescitti. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye geldiği
ilk işi yaptığı bir mescitti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bakın bu mescidi neden yapıldı? Bir delalet bi ennehu bu camiler o kadar da insaniyete, o kadar da İslamiyete, o kadar da topluma bir faydası vardır. Gerekti biz bu derslerden geri kalmayalım ve bu vazifetleri üzerimize almış olalım.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber günü Mekke'den Medine'ye buraya ulaştı. Üç gün burada kaldı. Cuma günü Sabah çeşit vakti çıktı gelir Mescid-i Medine'ye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yolda idrak etti özüne Cuma namazını. Orada Cuma namazını kıldı. Orada da indi bir mescid olunuptu. Adı da Mescid Mescidül Cuma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine geldi. Cuma namazını o mekanda Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem orada namazını kıldı. Burada bir kuyu da vardı. İnşallah onu da görüntüsünü çekeriz. Peygamber Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin hatemin nübüvvesi o kuyuya düştü. Seyyidina Uthman bin Affan radıyallahu teala anh'ın elinden. Bu mescidin mekanı Peygamber Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin mescidinden buraya üç buçuk kilometre ila dört kilometre. Yani ayakta ne geldiyse bir tane ortalama yerdiyse özünü takriben yarım saat vaktini alır. Bu mescid beş vakit namazlar vardı içinde ve bayram namazı vardı içinde ve cuma namazı da vardı içinde ve her daim açıktı seyahlere, zairlere karşı. Şimdi de geçelim o kuyunu da bir görüntü şekilde görelim. Bəli sayın hürmetli kardeş bacılarım, Türkmeneli Televizyonu seyircilerimiz. Dedik bu mescidin yanında bir kuyu vardı. O kuyu adı Eris ve yahut da kuyunun adı El-Fatih. Bu kuyuya Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet hatemi düştü. Seyyidina Uthman bin Affan radıyallahu teala anh'ın döneminde eline bu kuyuya düştü. Anabamsa vazne burada gidiyor. Koyuzlar.
Bak oranın karşısı rengine, buranın rengine, buna delalet bi ennehu buran bir kuyudur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada oturmuştu. Kuyunun yanında sağ tarafında Seyyidina
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu vardı. Sol tarafında Seyyidina Ömer bin Hattab radıyallahu teala anhu
vardı. Karşı tarafında Seyyidina Uthman bin Affan radıyallahu teala anhu vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşaret etti üzerine cenneti.
Bakın ne kadar güzel bir mübarek bir yer. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ayak bastıkları yerler ve sahabe-i kiramlar defa çektikleri yerler ve mübarek bir yerde.
Bu Mescid-i Kuba'nın tam ölçünde. Onun için değerli kardeş ve bacılarım, gördüğünüz tekin her gün daha fazla tatavvurat edilir, tevsiat edilir bir küçük bir mescitten şimdi takriben yirmi döneme ulaştı. Bu mescidin e, çerçevesinin içinde diyen e, namaz kılmak yeri olsun, abdest yeri olsun, sahası olsun takriben yirmi dönemde altmış altı bin namaz kılan kişi yağı olur buradan. Bugün de programını sona verdik. İnşallah sizlerden başka bölüm, başka bir yerde Allah'a ısmarladık. Şanı ve hesapla.